Özellikle bu toplantımızı deprem bölgesinde yaşanan sıkıntılar ve aksaklıkları konuşabilmek adına yaşadıklarımızı paylaşmak, dayanışmayla neler yapabiliriz, nasıl yapabiliriz, ne eksik, nasıl tamamlanabilir bir tartışma ortamında doğruyu bulabilme adına çok önemli bir toplantı. Dün arkadaşlarımız sahayı gezdiler. Hekim arkadaşlarımızı, sağlık emekçisi arkadaşlarımızı dinlediler ve onlardan yaşadıklarını e, anlatmalarını, paylaşmalarını istediler ve bugün de o sahadan aldıkları e, bilgileri, geri dönüşleri burada birlikte tartışabilme olanağına sahipler. Özellikle bu e, depremin ilk başından itibaren Türk Tabipleri Birliği olarak biz sahada halkın sağlığı için ve hekimlerin e, koşulları, çalışma koşulları için depremin ilk gününden beri çalışıyoruz. E, burada gördüğümüz çok ciddi sorunlar da var. E, henüz sağlık emekçilerinin ve hekimlerin barınma sorunu çözülemedi. E, biz hep depremin başından beri şunu söyledik. E, hiçbir sağlık çalışanı, hiçbir hekim zorla çalıştırılamaz çünkü onlar da bir depremzede. Bunu unutan illerimiz var maalesef. E, mobbing derecesinde işte deprem daha ilk günü e, yıkık A S M'lerde göreve çağrılan arkadaşlarımız var. Onların da bir depremzede olduğu unutularak yapılıyor bu. Ayrıca mevzuattaki düzenlemelerden dolayı çok ciddi hak kayıpları olan meslektaşlarımız var. İşte hastanesinden, aile sağlığı merkezinden kaynaklanan, çalışamamaktan kaynaklanan. E, dolayısıyla birçok sorun var. Halkın sağlığı açısından çok ciddi sorunlar var. Uyuz vakaları, bit vakaları, e, bir şeyler yapmamız gerekiyor. Çünkü salgınlarla karşı karşıya kalacağız. Bilimin gösterdiği şey bu ve genel olarak şunu söylemek gerekiyor. Sağlığın tanımı kişinin ruhen, bedenen ve sosyal olarak tam bir iyilik hali. Kişi her ne kadar bedenen şu anda iyi olsa da ruhen ve sosyal olarak da bir iyilik haline kavuşması gerekiyor. Bu da toplumun şu anda ihtiyacı olan şeylerden biri. E, tabi buradan kamu idaresine şunu söylemek istiyoruz. Sorunun çözümü sorunun kabulüyle başlar. Bu sorunlara kulak tıkamak, yok saymak yerine e, bu sorunların varlığını kabul ederek çözümünü bizimle birlikte aramaları gerekiyor. Çünkü e, en son gene e, görmezden gelen bir kızamık olgusu var. Hayır bizde kızamık yok deyince o kızamık yok olmuyor maalesef. E, bütün bunları hep birlikte tartışacağız. Ortak akılla, ortak iradeyle nasıl çözebileceğimizi ve çözüm yollarımızı kamuoyuyla paylaşacağız.
Ve arkasından gelen ciddi sağlık sorunlarının oluştuğu yaralanmalar, travmalar, kırıklar ve benzerleri.